Abi canın ne kadar senin ya? Ya biz niye öldüremiyoruz bu şekilde anlamıyorum ya. Böyle bir şey. Bakın abi bu direkt gitti, canı kalmadı. Nasıl adı ne ya? Ki kanka bas bas, onlar iptal ya şu an. Şu an iptal. Yiğit Boss muydu neydi? O ipne öldü zaten. Lan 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 lan.
Kayadan sıkıyor.
Çak vur. Bir tane sağ.
Birisi, birisi sola açıyordu galiba. Tam emin değilim ama.
Sağda bak, kayanın sağında gördün mü? Kendini kayanın arkasına geldi.
Öbürü sola açıyordu dedim.
Alan gidebilir.
Geri geldi.
Kim gerçi? Güzel. Gider ha o alanda. Araba var. Karşılasaydın lan onları. Zekalı hala sıkıyor ya. Sağa baksana bir.
Daha öğlen olmadı.
Koşuyor. Baktığın yönden de oradan. Az sağ.
Sazan gibi geliyor bak. Sazan gibi geliyor.
Sağında var. Arkadaşı sağında.
Sağda, diğeri de sağda. Bak abi.